Evet, merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi bir daha suya gidiyoruz. İncin top oynuyor gördüğünüz gibi. Buralarda dağlara yakın olduğu için ayı mağaraları var. Allah'ım inşallah beni ayıyla karşılaştırmazsın. Karşılaştığım zaman da soğukkanlılığımızı korumak zorundayız. Çünkü biz kaçarsak kovalar. Ayıdan hızlı koşamayız. Kaçmıyoruz, dikiliyoruz, kollarımızı açıyoruz, bağırıyoruz yüksek sesle. Elimize palayı gördüm zaten kaçması lazım. Evet. Küçükken buraya gelirdim ben. Babam bizi getirmişti bir kere buraya. Burada hayvanları güderdik. Şimdi burası olmuş orman. Şu aşağısı geniş bir alandı. Kapanmış. Buralar hep bize ait galiba zannedersem. Ay, işte suya doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi dağ. Dağın dibine doğru. O dağdan çıkan suyu düşünebiliyor musunuz? Ne kadar lezzetli. Kendime bir tane topraktan bir kuyu yaptım. Oraya su dolduruyorum. Oradan sebzelerimi yetiştirmek için su alıyorum. O suyun bitmemesi lazım. Takviye yapıyorum devamlı. Evet. Bulaşıkları falan öyle yıkıyorum. Çamaşırlarımı derede yıkıyorum. Evet arkadaşlar. Evden fazla uzaklaşmıyoruz tabii ki. Zaten ev ormanın içinde. Burayı bizimkiler açmış. Bu motor kuyusu. Kurbağaları gördünüz mü? Nasıl zıplıyorlar, kaçıyorlar. Bu sudan içmiyoruz. Bu su banyo manyo yapmak için buraya motor getireceğiz, koyacağız. 300-400 metre boru çekeceğiz. Evet, bizim içeceğimiz su yukarıda. Şunu da şuraya dinlenme kayası deriz buna. Buraya emanetlerimizi koyarız. Ay. Evet. Nacağımızı da her türlü yanımızda taşıyoruz. Bakıyoruz. Suyumuz ne durumda? Bakın her yerde domuz izleri falan. Evet, suyumuz biraz bulanık. Niye bulanık diye soracak olursanız, buraya geldim ben. Şu içerideki çamurlar var görüyorsunuz. Alttan kaçak yapıyor. Su birikmiyor diye. Evet, su birikmiş, mükemmel. Buraları, kenarları, şu kenarları doğal çamurlarla sıvadım. Biraz daha atacağım içine. Bu su yükseldiği zaman şu şekilde kafanızı sokun için. Hiçbir sıkıntı olmaz. Evet. Oh, diken uçlarını görüyorsunuz. Bakın sallanıyorlar. Onları bir an önce toparlamam lazım. Akşama diken ucu yemeği yapacağım kendime. Evet. Oo! Bağırıyoruz ki ayı varsa geri gitsin. Yaklaşmasın. Şu papatyalara bakın.
Evet, bu kuyu dediğim gibi motor için açılan bir kuyu. Evlere buradan su çekilecek. Çünkü su hattı yok buralarda. Bırakın elektriği zor çekmişler. Dağları görüyor musunuz? Hep mağaralar, girişler. Hep girişler var mağaralarda, insan girişleri. Eskiden demek ki dağlarda yaşamışlar. Oo, bundan 1000 sene önce veya 500 sene önce dağlarda hayatlarını daim ettirmişler. Evet. O ne? Bu ne? Görüyor musunuz? Kocaman bir şey uçuyor havada. Bakın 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 dönüyor. Aha. İlginç bir şey. Evet arkadaşlar, suyumuz bulanık. Suyun çökmesini bekliyoruz. Su almıyoruz buradan içmek için. Ah. Evet. Evet, biraz dağın içine doğru ilerleyelim diyeceğim ama nasıl ilerleyelim bakalım. Uf, bayağı bir sıcak oluştu. Bu ne böyle? Havada bir şey kapışıyor ama. Ha, bunlar çiftleşiyor galiba. Ha ha ha, bakın. Allah Allah. Evet, bunlar çiftleşiyor. Dişinin üstünde mor bir şey var. Suya gelmişler hayvanlar. Bunlar eşek arısı galiba ya. Bakın, yaklaşmıyoruz. Acayip bir böcekler. Bakın havada uçuyor. Bakın bakın suyun üstünde oynuyorlar. Büyük, bayağı büyük bunlar arkadaşlar. Kamerada gördüğünüz gibi bayağı büyükler yani. Şunun 4 tane kolu var. Bunlar pervane böceği galiba. 4 tane kanatları var. Evet, bunlar çiftleşiyor galiba. Bakın havada duruyor sabit. Sabit duruyor havada. Şöyle size biraz büyüteyim ekranı. Bakın. Gördüğünüz gibi burada fazla takılmıyoruz. Neden diye soracak olursanız hayvanlar buraya su içmeye geliyor, ayılar falan. O yüzden burada fazla takılmıyoruz. Buradan suyumuzu alıp geri gidiyoruz. Evet. Şu suyumuzu alalım çiçekler için şuradan. İşte doğada hayat bu kadar zor, meşakkatli. Yani yaşayabilmek için suyunuzu kendiniz tedarik etmek zorundasınız. Yiyeceğinizi kendiniz tedarik etmek zorundasınız. Ama şöyle söyleyeyim, her şeye değer.
Her şeye değer. Burada Kavak Pınar Suyu diye geçiyor. Kavaklı diye. Bu dağdan gelen su bütün aşağıdaki köyleri besliyor. Öyle zannediyorum. Buranın suyu hepsinden iyiymiş. Buz gibi akıyor. Evet arkadaşlar. Başka bir videoda karşılaşmak üzere. Birazdan dağın içine gireceğim, ormanlara. Şu suyu bir alayım. Ondan sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.